Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl PUBG 120 FPS yapılır bunu göstereceğim. Ama bu sefer uygulamaya güncelleme gelmiş. Şey oluyor. Bu sefer 120 FPS gözüküyor. Yani ultra ne öyle bir şey gözüküyor. Şimdi size nasıl yapılır göstereceğim. Hatta sol üstte de gözüküyor. Benim ekran imajım 120 FPS, ona bakmayın. Şimdi buradan şunu indiriyorsunuz. Hatta Play Store'a gireyim. 90 FPS o zaman. Aşağılara iniyoruz. 4.1 güncellemesiyle bu 120 FPS gözüküyor. Heh, bakın bu. 90 FPS ve iPad görünümü ve 3.2. Bunu indiriyorsunuz. Not yapın, bir şey yapın. Burada oynadığınız PUBG'yi seçin. Ben global giriyorum. Global giriyorum. Yani şey tekrar ettim. Ha, bir de Shizuku'yu indirmeniz lazım. Şunu indirmeniz lazım. Bunu da Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Böyle. Şimdi ayarlara gireceğiz arkadaşlar. İnşallah videoyu durduracağım diye videoyu kapatmam. Burada tablet ve telefon hakkında giriyoruz. Bir dakika lan. Ha, tamam. Burada yazılım bilgilerine giriyoruz. Aşağıya iniyoruz. Heh. Yapım numarasına 4 kez tıklıyoruz. Yani 4-5 kere tıklıyoruz. Yani 4-5 kere de 4-5 kere olmaya da bilirsiniz. Hadi 7 kere tıklayın siz. Sonra geliştirici seçenekleri açılacak. Buradan aşağılara iniyoruz. Ve burada kablosuz hata ayıklama var. Size kapalı olacak. Bunu açın. Ve üstüne tıklayın. Şimdi hatta ben sizin için her şeyi baştan yapayım. Shizuku'ya giriyoruz. Buradan Shizuku'yu durdur diyelim.
Dur. Eşleştir. Tamam. Eşleştiriliyor'a basın. Buradan geliştirici seçeneklerini atacak sizi. Buradan aşağılara iniyoruz. Ve kablosuz hata ayıklamayı açıp buradan eşleşme kodu ile cihaz ekle diyoruz. Sonra bildirim yerine geliyoruz. Ben tabletten olduğu şey yaptığım, tablet kullandığım için böyle kolay geliyor. Buradan eşleştirme kodunu girin diyor. Buradan kodunuzu girin. Aman gözüktü her şey. Neyse, sansürlerim oraya herhalde. Tamam, şimdi bunu gönder diyoruz. Ve her şey tamam. IP adresim gözüktü ya. Neyse. Tamam, şimdi Shizuku'ya tekrar geliyoruz. Buradan çıkalım. Başlat diyoruz. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Bu yani bundan korkmayın, bu bir şey değil. Evet, burada Shizuku çalışıyor diyor. Artık uygulamamıza gelebiliriz. Şimdi buradan with Shizuku basıyoruz. Burada IPTV yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Burada 60 FPS mi yapmak istiyorsanız, 120 FPS mi yapmak istiyorsunuz diye seçenek çıkıyor. Unlock 120 FPS'e tıklayacağım ben. Zaten 120 FPS ama tekrar 120 FPS yapacağım ben. Burada reklam bekleyelim. Ya da videoyu durduracağım. Evet, reklam bitti şimdi. Aşağı iniyoruz. Siz oyununuz açıksa onu kapatın oradan. Pencerelerden kapatın. Ve launch game diyoruz. Evet. Oyun açılsın ya da durdurmayacağım, görün. Evet, Krafton. Bu arada ilk sesli tablet videom bu. Mikrofonuma sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Genelde az geliyor sesim. Maç sona erdi, başka bir şey yapılmış bir şey diyor. Ya ben niye hiçbir şey okuyamıyorum? Sabah olduğu için mi acaba? Evet, ayarlara geliyoruz. Buradan grafikler diyoruz. Özelleştir. Ve gördüğünüz gibi ultra aşırı 120 FPS.
Normalde benim tabletim 60 FPS. Ekran yenileme hızı 120 FPS. Ama bu uygulama sayesinde 120 FPS oldu. Bu arada reklam, sponsorluk falan değil. Ona göre reklam değildir. Oradan istediğiniz ayarı yapın. Benim ayarlarım bu şekilde. Ama çok akıcı hissettirmiyor. Belki birkaç süre geçerse belki alışırız. Yani böyle. Hassasiyet ayarlarımı da vereyim. Hazır gelmişken. Bir dakika, nereden veriyorduk? Heh. Böyle arkadaşlar. 5 parmağa geçtim bu arada. 5 parmak oynuyorum artık. SS alanı ben kapatacağım şimdi. Onlarım da bu şekilde. Anam bir dakika. Ha. Kontrollerden ayarlarınızı yapın, bozulacak. Ayarlarınız bozulmuş. Ben yapayım. Kaymayı kapatalım. Evet. Ayarlarımı yaparken siz de ayarlarımı görmüş olunuz. Evet, ayarlarım bu şekilde. Nişangahlarımız da bozulacak. Tamam. Şimdi bir gameplay yapalım. Bakalım. Evet, oyunumuz başladı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sağ üstten gördüğünüz gibi 120 FPS, sol üstten gördüğünüz gibi. Şimdi şarjım az, inşallah videonun ortasında şarjım bitmez. Allah öldük. Neyse, ilk kere aldım. Güzel. Orada jiroskop ve yavaş mı ne?
Ananı. Küfür yok. Küfür yok. Ulan diyorum, bir video çektim de CapCut videoyu çok yavaş yüklediği için atamadım maalesef YouTube'a. Aslında atabilirim. Edit yapmadan da atabilirim de edit yaparsam bence daha güzel gözükür. Bu arada diş ameliyatından çıktım dün. Boğazım acıyor. Konuşamazsam kusura bakmayın. 5 parmak çok iyi pik atılıyor.
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end. Killing spree for the blue team! The blue team just been put to an end.
Ama kaç kişisiniz siz? 4 kişisiniz.
The red team is unstoppable! The blue team is in the lead.
Adalete bak. Biz de 4 kişiyiz de. Neden çıktı? Eyvah. Öldük. Ya. Takım arkadaşımın bombasından öldüm ya. Arkaya bir şarkı koymak istiyorum da teliften korkuyorum. Ya gösterin kendinizi. Duvar hamile kaldı ya. Aa. Adamı görmedim. Abi jiroskop yavaş ya. 60 FPS yapsam düzelir mi? Evet. Ama ben 120 FPS yapacağım çünkü alışmam lazım. Ama cihazınız kötüyse 60 FPS yapın. Yani 30 FPS, 45 FPS falan 60 FPS yapın. Çünkü 120 FPS yapmayabilir, ne olur ne olmaz. Siz önce bir 120 FPS yapın. Olmazsa 60'ı çekersiniz. 60 yaparsınız.
The red team doesn't have a lot of time left.
Niye oynayamıyorum ben ya?
Killing spree for the blue team!
120 FPS gözüküyor da 120 FPS hissettirmiyor sanki.
Bu arada videoyu atlamadan izleyin çünkü yapamayabilirsiniz. Ya bu taraflara atlayabilirsiniz. Zaten oyun oynadım o taraflarda. Evet. Bir de eğitim sahasına gelelim. Tekrar söyleyeyim, hiçbir sponsorluk, reklam falan yok. Yani fark ettim ve videosunu çekiyorum yani. Yani uzun zamandır bu 120 FPS uygulamasını kullanmadığım için <laughs> fark etmemiş olabilirim. Belki siz fark etmişsinizdir kullananlar varsa. Arkadaşlar yani şarjımı doldurunca belki Livik gameplay yaparım. Ama Livik oynayan kalmadı ya. Herkes Erangel oynuyor. Erangel da çok uzun sürdüğü için ben sıkılıyorum. Oynadıkça alışacağız herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bye.